Nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Olacak gibi, olacak gibi.
Ne oldu?
Olmadı.
Evet, son hakkın, iyi konsantre ol. Şöyle bir silkelen.
Lupa'ya bak.
Evet. Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Bu çorbayı nanelemeli mi, nanelememeli mi?
Helal olsun be. Son lupo. Son lupo için.
Evet.
Son lupo için Ali Rıza geliyor. Ali Rıza.
Hocam ben tekerleme.
Evet Ali Rıza, hoş geldin. Sefalar getirdin. Evet, söyle bakalım bize. Pinti pideci Peyami pideleri pis boğaz piyadelere pay etti.
Hocam unuttum bile.
Bak. Pinti pideci Peyami pideleri pis boğaz piyadelere pay etti.
Pinti pideci Peyami pideleri pis boğaz
Oluyor.
Piyadeleri pay etti.
Bir nefada söylüyoruz. Pinti pideci Peyami pideleri pis boğaz piyadelere pay etti.
Pinti pideci Peyami pideleri pis boğaz piyadeleri pay etti.
Helal olsun. Evet, kutusuyla veriyoruz. Afiyet şeker olsun ya, olmasın kilo yapmasın, soldan yürü araba çarpmasın.